Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maçlara gireceğiz ve kaybettiğimiz her maç için iki tane ultra paket açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu normalde bir ultra paketti fakat e, geçenki videomuzda hiç maç kaybetmedik. O yüzden ultra paket açamamıştık. Dedim o yüzden bu videoda iki ultra paket yapalım. E, bugün mutlaka bir maç kaybederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kaybetmezsek bunu bir sonraki videolarda üç ultra pakete kadar çıkartacağım. Ee, gelen kutumuzda takımdan gelen bin elmas ve üç yüz zümrüt var. Hemen onları aldığımıza göre maçlarımıza girmeye başlayabiliriz. Haydi bakalım, umarım güzel, eğlenceli maçlar olur. Evet, ilk rakibimiz belirlendi. Alamet geldi. Şöyle bir bol şans dileyelim. Gerçekten heyecanlı maçlar yapacağız bugün büyük ihtimalle. Haydi bakalım. Ee, bu arada dediğim gibi bir önceki videoda da böyle bir challenge yapmıştık. Fakat bunu tek e, ultra paketli şekilde yapmıştık. Yani kaybettiğimiz her maç için bir tane ultra paket açacağız şeklinde yapmıştık. Şansımızı hiç maç kaybetmedik. Normalde e, bu tarz yaptığım videolarda illaki bir maç iki maç kaybettiğim olurdu. Nadirdir yani böyle maç kaybetmedim. O videoda maç kaybetmemiştim. E, bakalım bugün nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Bütün hünerlerimizi sergileyeceğiz artık. Evet, yıldız askeri var karşımızda. Şansımıza yedinci seviye değil herhalde. İlk golümüzü attık. Eğer dediğim gibi arkadaşlar ee, olur da bu videoda da maç kaybetmezsek ben bunu üç ultra pakete çıkartacağım. Ama kaybederiz diye düşünüyorum. Çünkü on dakikalık bir videoda nereden baksanız beş maça falan giriyoruz. Yani rakipler erken çıkarsa bu daha da fazla oluyor. Ee, öyle olunca daha fazla ultra paket, yani illaki kaybettiğimiz maç olur diye düşünüyorum. Evet, rakip de bir gol attı. Olamaz. Maç iki iki oldu arkadaşlar. Hemen şu maçı toparlama vaktini geçelim. üç iki yaptık. Haydi bir gol daha. dört iki yaptık. Gayet güzel. beş iki yaptık. Son elli saniye. Bir gol daha istiyoruz. Yapma be. beş üç oldu. Yerden güzel bir gol geliyor. Gelmedi. Az daha bize geliyordu. Rakip yemiyor fake'leri ama <laughs> bu, bu gol iyi oldu. yedi üç yaptık arkadaşlar. Öndeyiz. dört fark var. sekiz üç yaptık. Gayet iyi ilerliyoruz. E, sanırım bu şeylerde bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ultra paket açmalı videolar yaptığımızda mı ben bu kadar iyi oynuyorum bilmiyorum ama normalde hani illaki maç kaybettiğimiz oluyor. Ultra paket açacağız deyince herhalde ben biraz farkında olmadan mı iyi oynuyorum bilmiyorum ama <laughs> on bire üç yaptık maçımızı. Tabii hani şöyle bir full artı full bir destansı gelse göreceğiz iyi oynamayı. <laughs> on üçe üç oldu maç.
Evet, bayağı bir farkı açtık arkadaşlar. Bu maçta biz de rakibimize şöyle bol şans dileyelim. İyi oyundu diyor o da. Biz de iyi oyundu diyelim. Eğlenceli maç oldu gerçekten. Bakalım bu sefer kim gelecek? Tek isteğim bot gelmesin ve sağ tarafa atmasın oyun. Başka bir şey istemiyorum gerçekten. Ama dediğim gibi bugün hissediyorum ya, kaybedeceğiz arkadaşlar bir maç. Öyle hissediyorum. Full artı full bir destansı gelirse mutlaka veririz gibime geliyor. Hüküm Lord'u geldi. Evet, maçımıza başlıyoruz. iki bir başla. Aa, rakip bak ters yön kullandı. Şöyle biz de ona yerden bir gol atalım dedik ama atamadık. Havadan attık. Tamamdır, sıkıntı yok. Maç bir bir. iki bir yaptık. Gayet güzel. Son seksen üç, seksen üç saniye. Bir gol daha geliyor mu? Geliyormuş. üç bir yaptık maçımızı. Ee, bu ultra paket açmalı videolarda niyeyse karşımıza full artı full destansıları atmıyor. Normal videolarda atıyor daha çok. Onun da etkisi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Enerjimizi bastık. Yeni maçımıza giriyoruz. Bakalım yeni maçımızda nelerle karşılaşacağız. Bekliyoruz, bekliyoruz. Kim geliyor? kırk altı level bir rakip geldi. Bu full artı full destansılara ne oldu ya? Oyunu mu bıraktı millet? <laughs> iki bir hep düşük rakip gel- geldi niyeyse bu videoda. Dedim hani kaybederiz. Neyse bakalım. Şu maçı da hızlıca bitirip yeni maçımıza geçebiliriz. iki sıfır yaptık. Bu rakibi maçtan erken çıkarttırabilir miyiz? Evet, güzel. Erkenden çıktı. Yeni maçımıza gireceğiz. Valla hızlı hızlı maçları atıyoruz <laughs> arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim bakalım. Keşke iki x altın, iki x taraftar falan bassaymışız. Güzel olurmuş. kırk altı level bir Anubis geldi. İlginç. <laughs> Gerçekten ilginç. Yani adamla zaten boy farkım çok fazla. Niye düşük karakterler atıyor bu oyun anlamadım. Yani benlik sıkıntı yok da hani rakipler için gerçekten büyük sıkıntı olabilir bu. Aa, gol yedik. Türk polisi kırk beş nickli bir arkadaşımız var karşımızda. Şöyle bir Anubis manubis ama iyi oynuyor arkadaşımız. üç bir yaptık maçımızı. Bu rakibi de erkenden çıkarttırabilir miyiz? Şu ilk golü yemeseydik çıkarttırırdık da. İlk yolu, ilk golü yediğimiz için belki biraz bekleyebilir. Bol şans dileyelim. altı bir yaptık maçımızı.
Şöyle bir gol daha istiyoruz. yedi bir. Yine bol şanslı diyelim. Yok, rakip çıkmayacak sanırım maçtan. dokuz bir yaptık. İsterseniz burayı durdurayım arkadaşlar. Pek eğlenceli bir maç olmuyor. Evet arkadaşlar, bu maçımız da bitti. Hızlıca yeni maçımıza geçiyoruz. Yani gerçekten övünmek için demiyorum arkadaşlar ama yani maç kaybetmek istiyorum. Çünkü <laughs> bir sonraki videomuzda dediğim gibi üç ultra paket açacağız. Bu arada yine aynı rakip geldi arkadaşlar şansımıza. E, rakibi bota düşürmemek için maçtan çıkabilirdim. Fakat e, dediğim gibi kaybedersek iki ultra paket açacağız. Video konseptine aykırı. İyi, rakip erkenden çıktı. Maalesef ki bota düşürdük rakibi. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım bu videoda ne olacak? Ödülleri aldık. Oynaya tıklayamıyorum şu anda. Tamamdır, tıkladık. Hızlıca yeni maçımıza geçelim bakalım. Evet. Asil Samuray geldi. Bakalım bu maçta neler olacak. Sol taraftayız. Güzel. Asil Samuray versus Flashpunk. Şöyle bir gol. Güzel. bir sıfır yaptık maçımızı. Bir gol daha attık. iki sıfır yaptık. Bu videoda vallahi kaybedemezsek dediğim gibi diğer videoda üç tane ultra paket açacağız. Yani üç ultra paketin maliyeti de ne kadar yapıyor arkadaşlar? üç bin artı üç çarpı altı yüz. Şu an bir dakika matematiğimizi konuşturmamız lazım. bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz mü yapıyor? Sanırım dört bin sekiz yüz yapıyor arkadaşlar. dört bin sekiz yüz elmas yapıyor. Ee, bu da gerçekten sıkıntı olacak bizim için. Çünkü iki tane maç kaybedersek elmasımız sıfırlanıyor. Hatta iki maça bile gerek yok. Bir tane maç kaybettikten sonra ikinci maçta yine üç tane ultra paket açamayabiliriz. Öyle bir şey olacak. Bakalım bu videonun sonlarında bir maç kaybedecek miyiz? Evet. Bu maçı verebiliriz belki arkadaşlar. Kaos Şövalyesi var karşımızda. üç, iki, bir. Başla. Haydi bakalım. Yani vermesek de eğlenceli bir maç olacağı benziyor. Şöyle yerden ah be bir gol yedik. Maç bir bir oldu. Fevzi elli bir dört nickli bir arkadaşımız var. Yerden bir gol attık. Havadan bir gol attık. üç bir yaptık maçımızı. Rakibimiz çift gol iki x kullanırsa büyük kafaya basarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu rakibimiz de maçtan çıktı. Ee, bu videoyu ne yapsak on on beş dakikaya kadar uzatsak mı? Çünkü bir sonraki videoda gerçekten üç tane ultra paket açmak da istemiyorum. Çünkü hani o kadar elmasımız yok. Hani diyelim ki iki tane maç kaybettik.
Yanarız yani. altı tane ultra paket açabilecek düzeyde değiliz. Ee, yine düşük bir rakip geldi. Ben burada videoyu durdurayım. Evet, bu maçımızı da kazandık arkadaşlar. Yeni maçımıza giriyoruz. Bakalım yeni maçımızda neler olacak. Bu sefer karşımıza Antik Golem geldi. Haydi bakalım. Antik Golem, senle neler yapabileceğiz? Evet, ilk golümüzü attık. Maç bir sıfır. Rakip A F K mı yoksa? Evet, sanırım rakip A F K arkadaşlar. Bugün de şansımıza gerçekten <laughs> iyi şeyler olmadı. üç sıfır yaptık maçımızı. Devam ediyoruz. Rakip kendi kalesine gol attı. Sanırım e, internet bağlantısında sıkıntı var rakibin. Maç dört sıfır. Bir gol yedik. dört bir oldu. altmış yedi saniye var. Yerden bir gol attık. beş bir yaptık maçımızı. Hayır, beş iki oldu. Son altmış üç saniye. yedi iki yaptık. beş farka çıkarttık arkadaşlar. Haydi bir gol daha attık. sekiz iki. altı farka çıkarttık. Yani rakip evet bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Evet. Yani arkadaşlar şöyle yapalım. Ben benden önce rakip çıktı valla. <laughs> Rakip benden daha önce çıktığı için yine biz kazanmış olduk. Yani kaybetmek için dedim erken çıkayım. Yine biz kazanmış olduk arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapayım. Yani dedim bir sonraki videoda e, kaybedersek üç ultra paket yapalım dedim de şimdi kaybetmeyiz kaybetmeyiz. O videoda iki maç kaybedersek üç tane ultra paket sözümü tutamayabilirim arkadaşlar. Çünkü o kadar elmasımız yok. O yüzden bu videoda iki tane ultra paket açalım arkadaşlar. Biliyorum e, kaybetmedik. Yani konseptimiz kaybetmeye yönelikti. Kaybedersem iki ultra paketti. Kaybetmedik ama e, geçen videoda da kaybetmemiştik. O yüzden iki video için birer tane, hani geçenki video bir de bu video birer tane ikisi için e, ultra paket açalım. Yani toplamda iki tane ultra paket açıyoruz. Haydi bakalım uzaylı orduna ne kadar kart veriyorsun? iki yüz otuz tane kart arasından güzel bir şeyler ver. beş yıldızlı yetenek veriyor musun? Maalesef ki vermedi. Evet, uzaylı orduna doğru geliyoruz. on yedi kart dedin. elli kart dedin. Kalan yirmi sekiz inşallah uzaylı ordudur. dört tane yeraltı kralı ve yirmi dört tane de uzaylı ordu aldık arkadaşlar. Yani ortalama kart miktarı kötü de değil, iyi de değil. yirmi dört tane aldık arkadaşlar. Evet.
Hex Lord'umuz yükseltilebilir duruma geldi. Onun dışında yeraltı kralında herhangi bir değişim yok. dokuz yüz yirmi dört tane kart oldu uzay lordumuzun. İkinci ultra paketimizi de açıyoruz. Bakalım sen ne kadar kart vereceksin uzay lordumuza. Artık bu ultra paketlerden beş yıldız yetenek çıkmıyor mu çözemedim. Yani eskiden bayağı çıkıyordu. Artık çıkmıyor eskisi kadar. İnanmıyorum. Sen ciddi misin? Ciddi misin? Çok çok iyi. Çok çok iyi. Artı on hız aldık uzay lorduna. Şu an ne kadar kart verdiği çok da umurumda değil arkadaşlar. beş yıldızlı yeteneğini çıkarttık uzay lordunun. Bir an afalladım yani, dedim ne oluyor, gerçek mi bu? beş yıldızlı yetenek aldık uzay lorduna. İnanamıyorum. Kalan otuz yedi kart uzay lordu olursa çok çok iyi olur. Oo! İyi ki açmışız arkadaşlar bu ultra paketi. Hayatımın en karlı ultra paketi oldu. İnanmıyorum. beş yıldızlı kart aldık uzay lorduna ve otuz yedi tane de kart çıkarttık. Bundan daha karlı bir ultra paket ben hatırlamıyorum. İnanın. <laughs> O kadar yani bu kanalda ultra paket açmışızdır ama ben bu kadar karlısını inanın hiç mi hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. İnanılmaz karlı bir ultra paket oldu. beş yıldızlı yetenek kartı ve otuz yedi tane uzay lordu kartı. İnanmıyorum. Şu an uzay lordunun beş yıldızlı kartları hepsi fullendi mi? Onu da bilmiyorum ama fullenmiş sanırım. Ee, bir eksik mi? Artı on boyutu eksik arkadaşlar. Onun haricinde sanırım artı onlu yeteneklerinin hepsini aldık. Artı on hız ne demek? Çok güzel. Artı on boyut, ah be, bir tek artı on boyutumuz yok arkadaşlar. Şu uzay lordunu açalım. Çok güzel şeyler yapacağız. Ee, otuz yedi kart çıkması da gerçekten mükemmel oldu. Ee, normalde bu kadar fazla kart vermezdi. İnanılmaz güzel bir video oldu arkadaşlar. İyi ki o son ultra paketi açmışız. Çok çok güzel oldu. Hiç böyle bir şey beklemiyordum son ultra paketin şerefine. Yani çok çok iyi oldu. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.